yirmi üç yaşında e, Avusturyalı e, geleceği olan bir diyebilirim e, izleyenlerimiz. Yani yirmi üç yaş artık futbolumuzda e, çok da genç kabul edilen bir yaş değil. Futbolumuzda derken yani dünya futbolunda e, diyebilirim ama hala kendini e, geliştirebileceği e, açık alanlar, noktalar var. E, sonuçta Lig bir tecrübesi var. Lig birde e, çift tane yapmış bir isim gol ve asist katkısı olarak. E, açıkçası bunlar çok önemli noktalar. Atlet bir oyuncu. Günümüzde bence hani on numaralar böyle kaybolmaya başladığı noktada atlet on numaralar çıktı. O temposuz görüntüler, tempolu oyuna uyum sağlayabilen on numaraları daha fazla görüyoruz. Muhammed Cham da bence e, bu anlamda önemli bir oyuncu diye düşünüyorum. Trabzonspor'un da sevgili Musa bir yandan görüyoruz, maçları izliyorsun hep birlikte. E, hücumda daha mobil olan, yer değiştirebilen, e, savunmanın dengesini bozacak ve atlet oyunculara ihtiyacı var. E, Pivot santrafor bekliyor çok uzun zamandır taraftar. Onuachu'nun belki de en fazla sevilme sebeplerinden, en fazla fark yaratma sebeplerinden bir tanesi bu atletizm çok önemli ve Muhammed Cham da bence Trabzonspor'un kesinlikle atletizm gücünü e, önemli bir noktaya taşıyacak oyuncu.
Teşekkür ediyoruz Ömer Saraç. Artık maç başlayacak. Umarım kesinlikle.
Ve başarılar dileyelim Trabzonspor'a.
İnşallah, inşallah Saint Gallen maçından çok güzel haberlerle maç sonunda tekrar karşınızda oluruz. Kendinize iyi bakın.